Gezi Parkı eylemleri, gün gün neler yaşandı? İstanbul'daki Gezi Parkı'na Topçu Kışlası'nı yeniden yapmak için başlayan inşaat çalışmalarını protesto etmek amacıyla Mayıs 2013'te başlayan eylemler daha sonra Türkiye'nin birçok noktasına yayılmıştı. 28 Mayıs 2013'te ilk eylemler, iş makinelerinin Gezi Parkı'na girdiği ve çalışmalara başladığı bilgisinin sosyal medya üzerinden yayılmasıyla başladı. Ancak daha sonra parkta nöbet tutan çevre aktivistlerinin çadırlarının yakılması büyük tepki topladı ve olayların Türkiye çapına yayılmasına ve hükümet karşıtı bir kimlik kazanmasına neden oldu. Eylemciler Gezi Parkı ve Taksim Meydanı'nı yaklaşık 2 hafta işgal etti. İşgal, güvenlik güçlerinin sert müdahalesiyle son buldu. 3 haftaya yakın süren eylemlerde biri polis 8 gösterici yaşamını yitirirken 10 bine yakın insan da yaralandı. Onlarca kişi tutuklandı. Gezi Parkı davasında Osman Kavala'ya verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis ve Ayşe Mücella Yapıcı, Ali Hakan Altınay, Mine Özerden, Can Atalay, Tayfun Kahraman'la Yiğit Ali Ekmekçi'ye verilen 18'er yıl hapis cezaları Aralık 2022'de İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 3. Ceza Dairesi tarafından onandı. Silivri cezaevinde bulunan Can Atalay, Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili adayı oldu ve 14 Mayıs 2023'te yapılan genel seçimde Hatay'dan milletvekili seçildi. Buna karşın Atalay, Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmayarak tahliye edilmedi. İktidar zaman zaman Topçu Kışlası'nı inşa etme planını yinelemiş olsa da son 11 yılda bu konuda somut bir adım atılmadı. Haftalarca sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da gündemini oluşturan ve yakın tarihin en önemli olaylarından biri olarak gösterilen Gezi Parkı eylemlerinde gün gün neler yaşandığını derledik. 28 Mayıs 2013, Pazartesiyi salıya bağlayan gece inşaat çalışmalarına başlamak üzere ilk dozerler parka girdi. Çalışmalar parkın Divan Otel tarafında yer alan duvarın yıkılmasıyla ve bazı ağaçların sökülmesiyle başladı. Sabah saatlerinde toplanan kalabalık arttı. Kalabalığın artmasıyla birlikte çevikkuvvet polisleri de konuşlandırıldı. Polis toplanan kalabalığa biber gazıyla müdahale etti. Dönemin Barış ve Demokrasi Partisi İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder de eylemcilere destek vermek üzere Gezi Parkı'na geldi. Önder, "Ben ağacın da vekiliyim" sözleriyle dozerlerin önüne oturarak çalışmaların durmasını sağladı. 29 Mayıs 2013, Çarşamba. Çalışmalar durduruldu ancak yeniden başlama ihtimaline karşı eylemler devam etti. Bir gün önce sökülen ağaçların yerine yeni fidanlar dikildi. 30 Mayıs 2013, Perşembe. Polis sabah saatlerinde parkta çadır kurarak geceleyen eylemcilere müdahale etti. Yaklaşık 150 kişilik kalabalığın üzerine bibergazı attı. Kalabalığın uzaklaştırılmasının ardından yıkım çalışmaları yeniden başladı. Toplanan kalabalık dozerlerin önüne geçti ve çalışmaları durdurdu. 31 Mayıs 2013, Cuma sabah saat 05'te parkta uyuyan eylemcilere bu kez polis daha sert müdahalede bulundu.
Polis önce biber gazıyla müdahale etti, ardından da eylemcilerin içinde uyudukları çadırları ateşe verdi. 1 Haziran 2013 Cumartesi, polislerin Gezi Parkı'ndaki çadırları yakmasının ardından başlayan olaylar 24 saat boyunca hız kesmeden sürdü ve yayıldı. Sert müdahaleye yönelik görüntülerin sosyal medya üzerinden yayılması ve yapılan katılım çağrıları sadece İstanbul'da değil, Türkiye genelinde sokağa inen kalabalıkların daha da artmasına neden oldu. Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Başkanı Tayfun Kahraman tarafından okunan açıklamada talepler şöyle sıralandı. Gezi Parkı'nın park olarak kalması ve Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılmaması. Başta İstanbul Valisi ve Emniyet Genel Müdürü olmak üzere eylemlerin şiddetle bastırılması emrini veren sorumluların istifa etmesi ve biber gazı kullanımının yasaklanması. Eylemler nedeniyle gözaltına alınanların serbest bırakılması, Türkiye'deki tüm meydan ve kamusal alanlarda toplantı ve eylem yasağının sona erdirilmesi, ifade özgürlüğünün önündeki tüm engellerin kaldırılması. Başbakan Erdoğan çekilme çağrısı yaptı. Mesajı aldık, yargının kararını bekleyeceğiz. Karar olumsuz çıkarsa uyacağız, olumlu çıkarsa da halk oylamasına gideceğiz. Daha ne diyeyim, dedi ve çağrıda bulundu. Artık Gezi Parkı'ndan çekilin, evlerinize gidin. Temenni ederim ki bugün bu iş artık biter. Erdoğan ayrıca destekçilerinden evlerine Türkiye bayrağı asmalarını istedi. Bu tür videoların devamı için yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.